Müflis Proje Kemalizm, gazeteci yazar Kazım Güleçyüz. Seminere davet. Kitabın görüntüsü. Bu çalışma kitabı tanıtma amaçlı yapılmıştır. Atatürkçülük dayatması mutlaka bitmeli. Kitabın arka yüzünde bilgiler var. Takdim yazısı, yaklaşık otuz yıldır bir darbe anayasası ile yönetilen Türkiye'nin artık bu utançtan kurtulması gerektiği noktasında nihayet fikir birliği oluşmuş durumda. beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk Koruma Kanunu kaldırılmalı. Bugün Türkiye'de çok partili demokrasiden söz ediliyor ama ne gariptir ki yetmiş yetmiş üç yıl önce ölmüş olan Atatürk ve icraatı yine eleştirilemiyor. Kitaptan alıntılar. on iki Eylülcüler şöyle demiş: Atatürkçülüğü herkesin kafasına çakacağız. Karikatürde görüldüğü gibi. Değişmez maddeler adı altında sürdürülmek istenen resmi ideolojinin tabularıyla ilgili bir çalışma bu kitapta. Kazım Güleçyüz'ü kaleminden çıkan kitap. Atatürkçülüğü herkesin kafasına çakamadılar. Profesör Doktor Şerif Mardin toplumun derinliklerine nüfuz edemiyor demiş Kemalizm. Atatürkçülüğün neresindeyiz? Amerika'da Washingtonculuk, Fransa'da De Gaulle'culuk, Arjantin'de San Martincilik var mı diye soruyor kitabımız. Türkiye bu alanda eşsiz ve benzersiz. Devletin temel belgesi olan anayasanın muhtevası daha başlangıç bölümünden başlayarak baştan sona Atatürk ismiyle donatılmış. Bugün demokrasiyle yönetiliyor. Bugün dini neşriyat sair İslam ülkelerinde örnek teşkil edecek bir gelişme içinde. O dönemde üstün ırk felsefesine dayalı bir milliyetçilik anlayışı hakimdi. Kafatası ölçümleri yapılıyordu o dönemde. on iki Eylül Anayasası'nda düzeltilmesi gereken pek çok madde var. Mutlaka kaldırılmalı. Darbe anayasasının herkese dayattığı Atatürk milliyetçiliği ne demek? Herkes Atatürk milliyetçiliğini benimseyecekse o zaman buna demokrasi denilir mi diye soruluyor kitapta. Şapka kanunundan Efendi Bey Paşa gibi lakap ve ünvanların kullanılmasını yasaklayan kanuna varıncaya kadar. Artık bu inkılap kanunlarının da anayasadan çıkarılıp tarih müzesine kaldırılması gerekiyor. Ortak payda demokrasi olmalı. Artık tek bir ortak payda var, o da demokrasi. Ergenekon belgelerinde bazı bilgiler var. Tarihi gerçeklerin tahrifine ve çağ dışı dayatmalara dayalı sistemlerle nereye varılabilir ki diye sorulmuş.
Hiçbir Avrupa ülkesinin anayasasında kişi isimleri anılan izimler yoktur. Sadece faşist ülkelerde bulunmakta. Türkiye'yi ziyaret eden bir kişinin düzenlediği basın toplantısında karşıtlar dengesini reddeden bir rejim olduğu bahsediliyor. Kemalizm karşıtlar dengesini reddeden bir rejim. Din ötesi ve etnik ötesi, yani dini ve etnik unsurları ön plana çıkarmayan bir rejim kurmak istedi. Ergenekon sürecinde yine Kuvayi Milliye adı altında oluşturulan beraberliklerin demokratik hukuk devletine hedef alan illegal faaliyetlere zemin hazırladığını gösterdi. Bilgileri var. Türk, Kürt ve Alevi-Sünni çatışması çıkarmayı amaçlayan komplo ve tertipler de yine aynı yapının ürettiği provokasyonlardır. Bunlar bir mitingden alınan resimler. Çarşı grubunun güzel bir mitingi. Zalimler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Yine Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. ayet. Rabbimiz hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Müslüman olarak vefat etmemiz dualarıyla.